Hepinize merhabalar, ben DefneTopcu kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda annem var.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle tatlı ve ballı bir tane böyle atıştırmalık tabağı, atıştırmalık masası hazırlayacağız. Defne biraz öksürüyor arkadaşlar. Biraz da kırgınlığı var. Bugün de hafta sonu evde böyle istirahat ediyoruz. Biraz sonra televizyondan çok güzel bir film açıp Defne ile birlikte izleyeceğiz. Onun öncesinde de böyle hem dinlenme hem de yeme tabağı hazırlayacağız. Onu ver istersen ben açayım Defne.
Anne, öncelikle bunların başlayalım.
İlk önce bence kuru yemişlerimizi falan koyalım. Onu en son açalım, erimesin Defne.
Tamam o zaman. Ben o zaman bunu açayım.
Ver.
Ben açarım ya.
Tamam.
Açabilir miyim açayım? Bir dakika. Ah, açın açın.
Defne'ye aynı zamanda vitamin ve böyle öksürüğünü gidersin diye arkadaşlar. Böyle karışık bir kuru yemiş poşetimiz vardı. Evet. En çok ne seviyorsun?
En çok Dubai çikolatası.
Hayır hayır. Kuru yemişlerden en çok neyi seviyorsun?
Dur bir dakika. En çok
Antep fıstığı. Başka?
başka kaju.
Evet. Kajuyu ve Antep fıstığını çok seviyor arkadaşlar. Yiyeceğin kadar koy Defneciğim.
Diğerlerini benim maksimum.
Evet. Tamam. Onun da şeyini kapat. Geri.
Şunlardan alacağım bir daha kadar.
Ha?
Şunlardan ben çok sevmiyorum.
Ne onu? Fındık ve fıstıklarını, fındık ve bademlerini mi ayırıyorsun?
Hayır, bunları da ayıracağım sadece. Badem mi bunları da?
Ha, badem. Bademleri çok sevmiyor arkadaşlar. O yüzden geri koyuyor. Başka? Tamam yeter.
Çekirdek şeklinde. Çekirdek koyacağım. Aynı yere mi koyayım? Aynı yere.
Onu da hayır, farklı bir bölümüne koy Defne. Tuzlu biraz. Değil mi o çekirdekte?
Ben bunu isteyemem ki.
Ben sana çitlerim.
Ortaya koyak.
Tamam, az bir şey koy. Zaten az çekirdek çitliyor Defne. Çok sevmiyor. Tamam, yeterli bence.
Bunu açalım.
Şu poşetleri ben alayım arkadaşlar. Önümüzden çekilsinler.
Anne bunu açamadım.
Evet, onu ben açayım Defne.
Ben bunu çok seviyorum ya.
Evet arkadaşlar, o bir draje gibi böyle atıştırmalık, gofretli, çikolatalı bir şey.
Ben çok seviyorum.
Evet. Bunu herkes sever herhalde Defne. Değil mi?
Evet, sevmeyenler de vardır. Anne paketi yırtayım mı paketi?
Hı?
Paketi yırtayım mı?
Dur, ilk önce bunu da koy.
Benim maksimum.
Hı hı.
Ay çok mu?
İki kısmına yapabilirsin. Öbür tarafına da yap. Öbür tarafına da yap.
Ben bunu çok sevdiğim için. Ay.
Koy hepsini zaten. Hepsi bitecek eminim Defne. Değil mi? Ver o çöpü de.
Ay.
Çöpünü de ver. Evet. Şimdi sıramız meyvelerimize geldi değil mi Defne? Meyveleri de aç istersen.
Ben bunu severim.
Evet. Evet arkadaşlar, meyve tabağımızı da oluşturuyor Defne. Defne bugün kendisine iyi gelecek her şeyi kendisi hazırlıyor arkadaşlar. Kendisini iyileştirmek için, iyi olmak için arkadaşlar.
Mandalinayı bence soymayalım ben.
Soy bence mandalina da bunlarla birlikte çok güzel olur.
Tamam. Yiyelim de çöpü nereye atacağız?
Çöpünü ver, ben atarım. Ama mandalinayı sakın üstüne sürme suyunu. Ver ben soyayım istersen.
Olur. Çöpünü de.
Ver. Defne birkaç gündür öksürüyor arkadaşlar. O yüzden böyle Defne'ye
Muz yiyeyim mi ben anne?
bir tane ısırık alabilirsin arkadaşların önünde çok da yemeyelim artık Defneciğim. Böyle siz de evinizde arkadaşlar yararlı tabaklardan atıştırmalıklar yapabilirsiniz. Değil mi Defneciğim?
Evet.
Çok lezzetli hem de aynı zamanda çok sağlıklı oluyor.
Bir tane de yararsız koyabilirsiniz.
Evet. Mesela 5 tane yararlı koyuyorsanız bir tane de çok istediğiniz bir atıştırmalık varsa onu koyabilirsiniz.
Yani biz ne yaptık bir sürü.
Evet. Şu sodayı şöyle ittir Defne.
Çünkü biz arkadaşlar ailece yiyeceğiz.
Hı hı, evet, biz birlikte yiyeceğiz. Çünkü birlikte bir cumartesi günü keyfi yapacağız arkadaşlar.
Ben bunu açabilir miyim?
İstiyorsan kruvasanı da aç. O şu boş kalan kısma koy.
Bence kruvasanı koymuyorum çünkü çikolata daha eriyen bir şey.
Sen bilirsin ama yiyeceksin neticesinde. <laughs> Kruvasanı biraz Defne zor açıyor arkadaşlar. Onun da paketini inanılmaz bir sıkı kapatıyorlar.
Açamadım.
Ver.
Verin ben sana.
Okula bazen koyuyorum ben kruvasanı. <laughs> Bayağı zorlanıyor değil mi Defne? Al bakalım. Tabağına bunu da yerleştir.
Buraya yerleştirelim bence bunu.
Evet. Mandalinamız da hazır değil mi?
<laughs> Evet Defne. Şimdi sıra Defne'nin en çok merak ettiği bir ürüne geldi arkadaşlar. Normalde Defne çok merak ediyordu ama hep erteledim ben.
Yırtayım mı?
Yırtabilirsin Defneciğim. Ne çikolatası Defne?
Bye.
Dubai çikolatası arkadaşlar aldık. Biz almamıştık ama bugün dayanamadık ve herkesin yaptığı bir şey yaptık ve ne yaptık Defne? <laughs> Dur ben onu sana böleyim de vereyim. Sen şimdi her tarafını akıtacaksın.
Akışkan mı bu? Ben orijinal sanmıyordum ben bunu.
Evet, orijinal bu marka güzel bir marka.
Orijinal mi?
Güzel marka olduğu için de gerçi biraz soğukta duruyordu.
Benim bak. Aa.
Şöyle arkadaşlar gayet akışkan. Otur ama. Dur.
Ay.
Hı. Bir bak bakalım tadına, beğenecek mi Defne? Hı? Evet.
Annem yiyorsun.
Hadi bakalım. Al peçeteni de.
Çok akışkan değilmiş.
Hı. Ha?
Çok akışkan değilmiş diyorum.
Değil miymiş? Beğendin mi? Arkadaşlara bir yorum yap Defne. Gurme Defne şimdi Dubai çikolatasının tadına bakacak arkadaşlar.
Çok güzel ama normal fıstıklı çikolata gibi düşünüyorum.
Fıstıklı çikolatanın biraz daha yoğunu.
O kadar şey değil. Yani o kadar aman aban değil yani.
Değil mi?
Değil. Bu daha güzel.
He?
Bu daha güzel.
<laughs> Bir ısırık daha al belki tadamadın mı acaba Dubai çikolatasını?
Ay çok susadım.
Evet.
Çok susadım.
Bir ısırık daha al bakalım. Aldın mı? Şimdi değişti mi tadı? Değişmedi mi? <laughs> Kararında kesin ısrarlı mısın? Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, biz şimdi güzel bir film izleyeceğiz. Ne izlesek acaba? Şu anda hiçbir karar vermedik. Ama bakalım dijital platformlardan bir tane film ya da kısa bir dizi de olabilir, değil mi Defne? Çekeceğiz ve keyif yapacağız arkadaşlar. Tabağımızda sağlıklı olarak mandalinamız var arkadaşlar. Muzumuz var. Sonra kuru yemişlerimiz var, karışık kuru yemişlerimiz. Sonra kruvasanımız var. Sonra neydi onun adı? Drajelerimiz var. Daha sonra ne? Kabak çekirdeklerimiz var arkadaşlar. Tam bir sağlık deposu oldu. Şimdi ocakta da neyimiz var Defne?
Hı?
Neyimiz var? Ihlamurumuz var. Ihlamurumuz da kaynıyor arkadaşlar. Tam bir kapalı cumartesi gününe uygun bir konseptimiz var aynı zamanda. Kaç puan veriyorsun tabaklarına Defne?
10 üzerinden 10 puan veriyorum. Ben çok beğendim.
Sence eksik var mı? Olmasını istediğin bir şeyi ama olmayan? Yok değil mi? Gayet yeterli. <laughs>
Doydum.
İnşallah ıhlamurla da birlikte Defne'nin öksürüğü de geçecek arkadaşlar. Siz de öksürüyorsanız, bir kırgınlığınız varsa ya da hasta olmak istemiyorsanız ne yapacaksınız? Bol bol meyve yiyeceğiz arkadaşlar, sebze yiyeceğiz arkadaşlar, kuru yemişler yiyeceğiz ve kendi bağışıklığımıza çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. İstersen Defne sen keyfine videodan sonra devam etmeye devam et. Ama ağzına aldım, veda edecektik. <laughs> Neyse ağzındakini bitir. Ondan sonra veda edelim Defne. <laughs> Defne tabağı oldu aynı zamanda bu, değil mi? Ben genelde Defne'ye kendim hazırlar, sürpriz olarak getirirdim. Bu sefer Defne kendi tabağını kendi oluşturdu. Ve gayet kendi istediği ve sevdiği lezzetlerden de oluştu. Bence bu tabağın yarısından fazlası bitmeye yakın biter gibi geliyor bana. Sana?
Ne?
Sence bu tabakları Defne bitirir mi? Mandalinayı bitirir.
Hı hı, nasıl bitirir?
Kruvasanı bitirir.
Bitirir. Dubai çikolatasını bitirir.
Evet.
Bununla
Drajelerini bitirir bence.
hepsini bitiremem.
Yarısı bir tane bölümünü bitirir bence.
Sonra.
Evet.
Bir şey göstereceğim.
Evet, göster.
Bir dakika, o nerede? Bir dakika. Küçücük bir şey vardı şuralarda bir yer.
Ne Defne?
Bir dakika. Buna bakın.
Ufacık mı? Ya minnacık, hadi ye bakalım.
Ya çok yemem. Ben bunu yiyemem ya.
Ye.
Ben bunu yiyemem.
<laughs> Yemem dedikten sonra Defne'nin onu hombur hombur yemesi arkadaşlar. İyi, hadi bakalım Defneciğim, arkadaşlara veda edelim.
Kendinize çok iyi bakmayı, like atmayı, yorum yazmayı, istek atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Sizi kocaman öpüyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.